Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ruybo. Bugün sizlerle birlikte size bedava olarak çekilişle değil de herkesin girebileceği bir hesap vereceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey açıklama kısmındaki exe dosyasını indirip şuradan hemen gördüğünüz gibi şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şuna bastıktan sonra buradan ayarları yönet diyorsunuz. Bunu da kapatıyorsunuz. Buradakilerin hepsini kapatıyorsunuz falan vesaire yani. Yani arkadaşlar böyle bir tane Rust hesabımız var. Gördüğünüz gibi 300 saati var. Ya yanlış anlamayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ban CS için atmıştır yani. Rust'ta herhangi bir şekilde oynayabilirsiniz, sıkıntı yok. Ve arkadaşlar tertemiz hesap yani. Envanterine geçelim. Gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar envanterde yok yok yani. Hayvan gibi skin var. Şunlar da zaten pazarda satılabiliyor. Ben şu an Operacı X'ten girdiğim için satamıyorum. Yani mis gibi skinler arkadaşlar. Almayanın bacısının amına koyayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar mis gibi amına koyayım hesap. Mis gibi hesap yani arkadaşlar. Bu hesabı almayanın anasını bacısını götünü sikeyim. Bu hesabı almak için bu arada arkadaşlar açıklama kısmında koyduğum linkteki exe dosyasını indirmeniz lazım arkadaşlar. İndirmeniz lazım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. <laughs>